Hitler'le ilgili olarak.
Öyle mi? Buyurun.
Tabii sizin meşhurdur aslında Hitler e, hikayesi.
Evet.
Hitler'i iş başına getiren, yani o belayı saran aslında bir casus ve üstelik de Osmanlı vatandaşı.
Evet. Evet, Türk vatandaşı, Alman asıllı bir adam. Bir maceracı. Şurada resmi de var, göstereyim size. Ee, bu şahısın adı Baron Rudolf von Sebottendorf. Ama bunun baronluğu da çakma baronluk. Yani birisi evlat edinmiş bunu. Şu adam.
Heykeli gibi. Heykeli mi o?
Heykel bu. Bu heykeli zaten.
Hı hı.
Ee, bu yani kitap İngilizce ama bunu e, bulabilirsiniz Amazon'dan falan. Dolayısıyla bu adam ilk defa, bu okültist bir adam.
Hı hı.
Fasih Türkçe, Arapça, Farsça biliyor. Tabii Fransızca, Almanca da biliyor. Ve Mısır'da ilk defa Mısır'a gidiyor ve orada elektrik teknisyeni olarak çalışırken sonra İstanbul'a getiriyor. Birisi Bektaşi, birisi Bektaşi oluyor, Mason oluyor ve e, Thule diye bir gizli teşkilatı kuruyor. Bunu Avrupa'da da burada kullandığım belgeler benim İsrail ve Amerika'da da yoktu. İlk defa benden öğrendi bunu dünyada. İsrailli ve e, Amerikalı uzmanlar da. Kitabın İngilizcesi zaten onun için şu anda İngiltere'de e, ve bütün dünyada tabii satışta yani. Şimdi bu vatandaşın bin dokuz yüz otuz üçte öldüğü, Hitler tarafından çok şey bildiği için hayatıyla ilgili öldürüldüğü söyleniyor. Ondan sonra bin dokuz yüz kırk beşte intihar etti diyorlar ki adamı kaybettirmek için.
Hı.
Halbuki bin dokuz yüz elli yediye kadar Türkiye'de gizleniyor. Balıkesir, Alanya ve Antalya'da yaşıyor. Ee, İstanbul'da da yaşıyor.
Tabii kimliğini değiştirerek.
E, çok ismi var. Dokuz tane ayrı kimlikle yaşıyor. Ve e, mesela o zamanların en meşhur adamlarından biri Hayri Baran vardı. Onun Çifte Havuzlar'daki villasında, köşkünde daha doğrusu, villa değil de köşkte, orada kalıyor e, bir dönem ve çok fazla bilgiye sahip bir adam. Ve bu adam özellikle Kafkasya bölgesinde ve bir ara bir dönem hatta Osmanlı döneminde Kızılay'da falan görev yapıyor. Ama teşkilatı Münih'e götürüyor. Kurulduğu yer İstanbul Teşvikiye Teşkilat'ın, Thule Teşkilatı'nın kurulduğu yer. O sırada Türkiye'de tabii çok Alman var. Onlarla beraber kuruyor. Türk üyesi iki tane. İki tane Türk üye var. Ee, adamın en yakın arkadaşlarından biri Enver Paşa'nın erkek kardeşi Nuri Killigil Paşa. Ee, öteki de Pertev Paşa diye bir iki paşa, çok yakın arkadaşları onlar. Remzi Denker diye de bir vatandaş var, Türk. Onlar o dönemin en güçlü adamları. Ee, ne yapıyorlar sonra? Münih'te Hitler'i kendi kurduğu siyasi parti var adamın. D A P diye. Yani Alman İşçi Partisi. Oraya üye yapıyor Hitler'i. Hitler de casus. Askeri ajan yani Hitler. Esas işi Hitler'in ajan provokatörlük. E, o tarafları bilinmiyor pek. Bir ajan provokatör olarak Birinci Dünya Savaşı bitince askeri istihbarat, Alman askeri istihbaratı Hitler'den bilgi toplaması için çeşitli siyasi partilere sokuyor.
Yakışır.
Bu D A P'a üye yapıyorlar Hitler'i. Ondan sonra D A P'ın ismi N S D A P, yani bugünkü Nazi Partisi haline getiriliyor.
Peki Hitler'in o geleceği nokta hesaplanarak mı bunlar oluyor?
Evet, Hitler'i Hitler'i kullanacağız, Hitler'i kullanacağız diyorlar.
Sonradan mı yoksa ip kopuyor?
Fakat bin dokuz yüz otuz üçte ipler kopuyor. otuz üçte de Hitler büyük bir katliam yaptırıyor.
Kıyım.
Yahudi falan değil, Almanları öldürüyor. Yani kendi geçmişiyle ilgili hayatta bilgi sahibi olan kimler varsa hepsini öldürüyor.
Hmm. Çok komplekse zaten.
Evet, yani hepsini öldürtüyor. İşte bu adam da kurtuluyor. Nasıl kurtuluyor? Ben diyor Türk vatandaşıyım diyor. Bunu götürmeye geliyorlar. Ben Türk vatandaşıyım ve çok komik bir şey söyleyeyim. Masasının üstünde de Haydarpaşa'nın resmi var. O benim diyor akrabamdır diyor. İşte bu paşanın diyor ben akrabasıyım diyor.
Hmm.
Ya Türk paşasının akrabasını tutuklamayalım diyorlar ve İsviçre'ye kaçıyor. İsviçre'den Türkiye'ye geliyor.
İlginçmiş gerçekten.
Evet.
Ee, yine gelen maillerden birini sorayım size. Gökhan Bey sormuş. Ülkemizde bin dokuz yüz altmışlarda görev yapan Amerikan Barış Gönüllülerinin casusluk faaliyetleri hakkında bilgi verir misiniz?
Çok fazlaydı. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da binden fazla vardı. Ve bugünkü P K K olayını hazırlayanlar da onlardır. Büyük ölçüde. Hadi birkaç tanesi gerçekten idealistti ama e, gerisi tecrübeli ajanlardı. İlk defa orada sen Kürtsün, sen aslında Süryanisin, sen aslında Tatvan, Van bölgesinde özellikle Diyarbakır, e, Tunceli bölgesinde, o bölgelerde ilk bölücü faaliyetler bunlar tarafından yapıldı. Ve hatta ben de gençtim o zamanlar, böyle on sekiz yaşında genç bir adamız. Doğan Avcıoğlu ilk mücadeleyi başlattı bunlara karşı ve biz de o dönemde bunlara karşı mücadelede ben de fiilen yer almıştım.
Hmm.
Peki e, şunu soracağım size. Yine hazır az önce Hitler demişken mesela Hitler'in ölüm sahnesinin ezoterik anlamını falan <laughs> soranlar var.
E, onları başka bir uzun uzadıya anlatayım.
Çok mu uzun diyorsunuz?
Yani çok Hitler çünkü okülte ve ezoterizme çok meraklı bir adam. Bütün Naziler gibi, yani Nazilerin hepsi zaten bunun adı okült milliyetçiliği yani. Gizli ilimlerden kaynaklanan bir milliyetçilik anlayışı. Ne Atatürkçü milliyetçilikle ne bizim anladığımız anlamdaki milliyetçilikle hiçbir ilgisi yok. Mesela ben milliyetçi değilim, milliciyim ben. Millici demek Kuvayi Milliye, misak-ı milli, ona bağlılık duyan insanın. Müdafaa-i hukuk, istiklali tamlık, Kuvayi Milliye, misak-ı milliye. O zaman Mustafa Kemal'in arkadaşlarına millici deniyordu. Bakın burada bunu açıklamakta fayda var. Milliyetçi kelimesi bin dokuz yüz altmışta ortaya çıktı. Ve anayasaya milliyetçi kelimesi mi konulacak, milli kelimesi mi konulacak diye tartışmalar yaşandı. Mesela Abdi İpekçi, Doğan Avcıoğlu falan milliyetçi kelimesi üzerinde durdular. Çok enteresandır. Ama ne yapıldı? Bir uzlaşmaya varıldı. Bakanlıklardan bazılarının adı milli kaldı. Milli Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı gibi, ama anayasaya milliyetçi kelimesi girdi.
Hmm.